Kohë dhe iu pre koka deri në rrënjë. Është kjo arsyeja që ngjarjet e 15 korrikut 2016
Halkına da yaptığı Türkiye'yi kurtarmak için meydanlara inin.
أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا.
Zgjedhjen e liderit të tij.
Bu ülkenin asla iç işlerine müdahale etmeden büyük bir dayanışma göster. Zor günde samimi dost ve kardeş ilk defa devletimizin kurumları dışında bütün siyasi
Menaxhimi i përsosur dhe brenda një kohe të shkurtër i asaj situate të përgjakur kaotike, flet pastër për fuqinë madhore të
partilerini koruma konusunda duyarlı olmak ve her şeyden önce geçmişten miras
dhe zhvillimin e pandalshëm ekonomik. Gjejmë rastin t'u bëjmë thirrje autoriteteve shqiptare që të pezullojnë aktivitetet e institucioneve arsimore gyleniste.
Tregtisë si dhe ndihmave humanitare brenda strukturës shtetërore, pothuajse në të gjitha vendet ku ushtrojnë veprimtari.
Bugün 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü'nün 5. yıl dönümü. Bugün darbe girişimine karşı milletimizin verdiği destansı mücadelede hayatını kaybeden 251 şehidimizin aziz hatıralarını ve binlerce gazimizin kahramanlığını anmak için toplanmış bulunuyoruz. 1970'li yıllardan bu yana devletin tüm kurumlarına sızmış ve pusuda beklemiş FETÖ'nün kontrolündeki teröristler bundan tam 5 yıl önce ülkemizdeki demokratik ve anayasal düzeni yıkmak için Türkiye tarihinin en kanlı terör eylemini gerçekleştirdiler. Çok şükür ki bu hain darbe girişimi Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde hükümetimizin ve meclisimizin kararlı duruşuyla demokrasiyi, anayasal düzeni, devleti ve milli bütünlüğümüzü korumak için canları pahasına sokaklara dökülen milyonlarca vatandaşımızın çabalarıyla hakim bırakıldı. 15 Temmuz gecesinde Türkiye'nin dört bir yanında kahramanlık hikayeleri yazıldı. Türk milleti demokrasiye, devletimize ve meclisimize sahip çıkarak Çanakkale ve Kurtuluş Savaşı'ndakine benzer bir bilinçle adeta bir demokrasi destanı yazdı. Milletimizin hainlerin tanklarına, toplarına, uçaklarına karşı kazandığı bu demokrasi zaferinin dünyada eşi ve benzeri yoktur.
15 Temmuz gecesi Türk milleti her kesimiyle yek vücut olmuş ve Türkiye geçilmez diyerek vatan müdafası yapmıştır. O gece Türk milleti bayrağının, vatanının ve devletinin birliğine ve istikbaline sahip çıkmıştır. Tüm dünyaya Türkiye'nin geçilmez olduğunu bir kez daha ispatlamıştır. Siyasi tarihimizdeki bu en kanlı terör eyleminde aralarında Arnavut kökenli vatandaşlarımızın da bulunduğu 251 kahraman vatandaşımız şehit oldu. Binlerce vatandaşımız ise gazilik mertebesine erişti. Bu vesileyle ülkemizin bekası için hiç düşünmeden canını feda eden aziz şehitlerimize Allah'tan rahmet ve tüm yakınlarına tekrar başsağlığı diliyorum. Hepsinin mekanları cennet olsun. Değerli Arnavut kardeşlerim, Türkler ve Arnavutlar nasıl 1918'de Çanakkale'de omuz omuza mücadele ettilerse 15 Temmuz gecesinde de beraberlerdi. İstanbul'da, İzmir'de, Bursa'da, Türkiye'nin dört bir yanında o gece kader birliği. Yetmedi, İşkodra'dan, Tiran'dan, Debre'den, Berat'tan, Elbasan'dan, Prizren'den, Priştine'den, Üsküp'ten araçlarına binip İstanbul'a akın ettiler. Bunları neden söylüyorum? Bunları şunun için söylüyorum. FETÖ'nün buradaki uşakları bu gerçeği saklamak için ellerinden gelen çabayı gösteriyorlar. Bu gerçeğin, Türklerle Arnavutların arasındaki bu dayanışmanın üstünü örtmek istiyorlar. İşte bu hususları bunu vurgulamak için söylüyorum. Değerli katılımcılar, bugünkü anma törenimizi 2 yıl önce Arnavut kardeşlerimizle beraber düzenlediğimiz Demokrasi Zaferi yürüyüşünün ardından açılışını yaptığımız 15 Temmuz Demokrasi Şehitleri Parkı içerisinde yer alan 15 Temmuz Şehitleri Kitabesi'nin yanı başında icra ediyoruz. Hangi milletten olursa olsun evrensel demokrasi ve özgürlük mücadelesinin tüm kahramanlarına adanmış olan bu kitabe, demokrasimize ve devletimizin bekasına kasteden FETÖ'cü çevrelerin provokasyonuyla hepinizin bildiği gibi 2019 Ağustos ayında 4 kez saldırıya uğradı. FETÖ'nün bu doğrultudaki çalışmalarımızdan ve Türkiye-Arnavutluk ilişkilerinin güçlenmesinden büyük bir rahatsızlık duyduğunun da farkındayız.
Bu nedenle her fırsatta Türkiye-Arnavutluk ilişkilerini zehirlemeye çalıştıklarını da biliyoruz. Ancak Sayın Cumhurbaşkanımızın da daha önce ifade ettikleri gibi FETÖ'nün Arnavutluk'ta başarılı olmasına asla izin vermeyeceğiz. Başbakan Sayın Rama'nın 2021 Ocak ayındaki ziyareti sırasında resmileştirilen stratejik ortaklığımızla ikili ilişkilerimiz sağlık, eğitim, kültür, güvenlik, savunma sanayi, turizm ve ticaret başta olmak üzere her alanda daha da gelişmeye ve güçlenmeye devam edecek.
Amayan Türk vatandaşlarının bu emsalsiz vatan mücadelesi ve devlet piramidindeki
Me mbarimin e mbjelljeve sot, mbaron gjithë investimi?
Mbaron gjithë investimi.
Dhe pastaj fillojmë le të themi këto xhepat që kemi me
Pjesa sipër, kryesisht, pjesa
A kemi pjesën mes këtu dhe
që
Rritjen në detyrë.